Herkese tekrar merhabalar. Videonun en başını balkondan açtım sizlere. Yaklaşık bir 10 dakikadır falan balkondan bakıyorum. Hava gerçekten çok güzel bugün. İnşallah şu virüs bir an önce biter ve böyle yazın doya doya gezebiliriz sağlıklı bir şekilde. Bunu çok istiyorum gerçekten. Bütün dünya için istiyorum, Türkiye için istiyorum, kendim için istiyorum, <laughs> çocuklarım için istiyorum. Bugün parfüm videosu çekeceğim size ama böyle biraz vlog tadında da olabilir. Araya bir şeyler koyabilirim. Çünkü çok uzun bir parfüm videosu olmayacak. Ben şimdi burada kapatıyorum. Sonra devam edeceğiz. Böyle bir açılış yapmak istedim. Geleceğim. Oriflame'ın bu kontür kitini kullandım. Şurada bir kontür rengi var. Highlighter ve allığı var. Pigmentasyonları oldukça düşük, öyle söyleyebilirim. Ama ben beyaz tenli olduğum için yani hafif de olsa bir etki yaratıyor. Ama birazcık koyu tenliyseniz falan hiçbir etki göremezsiniz. Ama günlük kullanım için belki sevebilirsiniz. Hani böyle varla yok arasında görünsün istiyorsanız benim gibi bazen bazı günler kullanabilirsiniz. Mesela ben bugün günlük ev makyajı yaptığım için bunun tamamını uyguladım. Highlighter'ını da uyguladım. Allığını da kontürünü de uyguladım. Ama dışarıda mesela çok görünür mü? Yani bilmiyorum. Çok çok yoğun uygulamanız lazım görünsün diye. Uygun fiyatlı olarak Makeup Time yani ya da MT Kozmetik diye geçen bu far paletini kullandım. Bunu Instagram hesabından almıştım. Videosu var kanalımda. Böyle bugün pembesini kullandım. Şu pembeyle kahverengi kullandım. İki renk olarak kullandım. Pembesi böyle sedefli, simli gibi. O yüzden birazcık parça parça dökülebiliyor ama mat renkleri ve diğer şu sarı simli olanlar falan güzel. Sadece birkaç tanesinde şunda, şu kahvede var. Şu altın renginde var birazcık böyle pütür pütür dökülmeler. Onun dışında genel olarak güzel. Uygun fiyatına rağmen güzeller. Gidiyor musun? Son olarak bugün makyajımda efendim Onur gitti bir şey diyor zannettim, demiyormuş. Makyajımda bugün severek kullandım. Yine varla yok arasında gözüken bu L'Oreal Paris. L'Oreal Paris. 390 numaralı rujunu kullandım. Bunu pek kullanmıyorum ve bu bana hediye gelmişti. Şöyle bir rengi var. Nasıl desem, yani böyle bir Şöyle. Yani içinde çok simleri, altın renginde parlayan bir sim mi desem artık, ne desem buna. Çok görünmüyor buradan. Böyle bir şey var. Şimdi yakından göstereceğim. Böyle bunun üçünü, yani bugün makyajımda 3 tane şeyi severek kullandım. Diğer işte bir sürü bir şeyler yaptım ama hepsini göstermeyeceğim. Bu bir makyaj videosu değil. Şimdi ben kendime bir kahve yapacağım. Bu aralar Türk kahvesi birazcık ağır gelmeye başladı nedense. Fazla mı içtim, ne yaptımsa. O yüzden dibek yapacağım kendime. Kahvemi içtikten sonra bu parfümlere başlayacağım. Rujun rengi tam olarak bu. Yani oldukça ten rengi gibi ama içindeki altın yansımalar geliyor dudağınıza. Öyle bir renk veriyor. Yoksa pek bir renk verdiği falan yok. Ama güzel yani, böyle hoş. Ev makyajı için güzel oldu. Evet, kahvemi yaptım. Instagram için de bu fincanın fotoğrafını <laughs> çektim. O yüzden şeye geldim. Giyim odasına tekrar geldim. Zaten Alparslan da uyuyor. Videonun devamını da burada çekeceğim için kahvemi burada içeyim dedim. Bu arada ben kahveyi de burada yaptım. Şurada priz var. Böyle soğumasın diye hazırladım. Prizi burada taktım, hemen pişirdim. Cezvem de şurada görüyorsunuz. Beni takip edenler biliyorlardır. Daha önceki videolarımda DP parfümden bir alışveriş yapmıştım ve 4 adet parfüm almıştım. Hemen parfümlerin kodlarını söylüyorum ve orijinallerinin fotoğraflarını buraya koyuyor olacağım. Bir tanesi Lady Million diye geçen P7. Şurada görüyorsunuz orijinalini. Diğeri Hypnotic diye geçiyordu galiba adı. Şuraya koyuyorum yine. H3 ve Tom Ford T5. Diğer dördüncü parfümümü kullanmadan birine hediye ettim. O da A12 olması gerekiyor. Onun adı neydi? Alien. Evet. <laughs> Alien'ın da şöyle fotoğrafını gördünüz siz. Alien almıştım. O zaman size bunu, yani kokuları hakkında, kalıcılıkları hakkında bir bilgi verememiştim kullanmadığım için. Şimdi oldukça iyi deneyimlediğimi düşünüyorum ve birazcık bilgi vermek istiyorum. Çünkü ben bunları almadan önce böyle tam anlamıyla bir bilgi toplayamamıştım. Yani net böyle bir bilgi toplayamamıştım. Bence DP'nin parfümleri oldukça kalıcı. Ben en çok kalıcılığından şeydim yani hani kalıcı olacak mı olmayacak mı? Yani su gibi çıkacak diye aslında çok korkuyordum, öyle söyleyeyim. Ama gerçekten oldukça kalıcı. Kıyafetlerde 3 gün, 3 günden daha fazla aslında ama 3 gün böyle ilk 3 gün gerçekten yoğun bir şekilde kalıyor eğer kıyafetinizi yıkamazsanız. Daha sonraki günlerde de kalıcılığı devam ediyor. Bazı kabanlarıma sıktıklarım var. Hala böyle derinlerden kokusu geliyor yıkamadıklarımda. Teninizde yine ikinci gün hissediyorsunuz ama ilk sıktığınız yani ilk gün gerçekten teninizde de çok güzel kalıyor ve yayılımları gerçekten çok güzel. Bir de önemli olan da o, hani etrafa yayılımı nasıl? Bu benim için çok önemliydi. Gerçekten çok güzel etrafa yayılıyor ve insanlar kokunuzu bence net bir şekilde duyuyorlardır. Ben parfümleri biraz ağır kokulu, baharatlı, oryantal kokuları seviyorum. Genelde hani böyle gece kokularını, işte kış kokularını daha çok seviyorum, ağır kokuları ve bunları günlükte kullanmayı seviyorum. Ve parfümüm de buram buram koksun. Yani ben o parfümü sıktıysam herkes o parfüm kokusunu duysun istiyorum. Yani bu benim düşüncem. Bazıları hafif seviyor ama ben birazcık ağır ve buram buram parfüm kokmaktan hoşlanıyorum. Ben DP'den fiyatına göre bu performansları aldığımı düşünüyorum. Çünkü yani böyle çok şeyim zaten. Eğer en ufak bir şey performans düşüklüğü görseydim bunu çekmezdim. Gerçekten çok güzel kokuyorlar. Etrafa yayılıyor kokusu, kalıcılıkları da çok güzel. Fiyatı da uygun bence bu özelliklerine göre. Benim aldığım 4 parfümden sadece Tom Ford'un orijinal kokusunu bilmiyorum. Koklamadım. Diğer 3 parfümün orijinal kokularını kokladım ve orijinallerine gerçekten neredeyse birebir diyebilecek kadar benzerler. Bu anlamda da bence başarılılar. Şey olmadı. Durdukça bir ekşime olmadı. Ben hatırlıyorum bir tane marka <laughs> uygun fiyatlı bir markadan almıştım ve durdukça böyle bir ekşime, alkolümsü böyle bir kötüleşme olmuştu parfümde ama bunlar da hiç öyle olmadı. Gayet güzel kokuyorlar. Yani böyle bir gün günün sonunda ya da ikinci günde böyle bir ekşime, kötü koku yok. Gayet güzeller. 50 cc'lik, yani şu kadar boyu. 50 cc'liği 35 TL'ye almıştım ben. Söylediğim gibi hani 35 TL'lik bir fiyata göre orijinalliğine yakınlığı, benzerliği, kalıcılığı, yayılımı bence çok iyi. Ben parasına göre performansını oldukça beğendim.
Çok parfüm uzmanı değilim yani çok bilmiyorum ama benim tek derdim koku ekşimesin, koku kalsın. En azından bir gün boyunca kalsın ve bir gün boyunca yayılsın istiyorum ben. Zaten ikinci gün genelde bütün kıyafetleri yıkıyorum. Hani bazı kabanlar hariç işte kuru temizlemeye gidecek olanları yıkayamıyorum. Genelde bir günün sonunda o kıyafeti yıkadığım için ikinci gün kokmasa da olur benim için. Ama kokuyorlar da. <laughs> Bu da artı. Ben DP'nin parfümlerini oldukça başarılı buldum. Öneriyorum. Eğer sorun olursa önereceğim bir marka oldu açık parfümlerden benim için. DP parfüm hakkında benim deneyimlerim ve söyleyeceklerim bu kadar. Yani kısaca özetleyip güzel kokuyorlar. Kokusu ekşimiyor, kalıcılar, yayılımı da güzel, fiyatı da güzel. Her yerde mağazaları da var, ulaşabilirsiniz de. Benim gibi böyle açık parfüm denemek isteyenler bence DP'ye şans verebilir diye düşünüyorum. Videoyu bitirmiştim ama dedim ki hiç mi olumsuz yönü yok bunun İlknur? <laughs> Hiç mi şey yapmadım? Ben olumsuz olarak kutularının olmamasına birazcık takmıştım. Aldığımda bana böyle bir torba gibi bir şey koydular. Yani nasıl desem kumaştan bir poşete koydular. Tamam, güzel bir poşet ama mesela bir kutusu olsaydı keşke. Kutusunu da ben saklamayı seviyorum. Kutularını ayrıyetten saklamayı da seviyorum ve kutulu olan şeyler daha özel geliyor bana. İkinci olarak şişe tasarımları. <laughs> Dur, yerine koydum. Yani bu şişe tasarımları birazcık daha şık olabilir diye düşünüyorum. Yani çok sıradan gibi geldi bana. Ben böyle ilk elim alınca böyle mi bu falan demiştim yani ve hani kutusu niye yok demiştim böyle verince. Öyle deyince bir de bana ekstra keseye de koydular. O poşetle birlikte keseye de koymuştu oradaki bayan. Olumsuz olarak bunu söyleyebilirim. Birazcık daha en azından bayan, mesela bu unisex olan Tom Ford, en azından bayanlarınkini birazcık daha güzel yapabilirler ve kutulu olabilir diye düşünüyorum.
Videoyu çekeli yaklaşık bir saat falan oldu ve bu süreçte benim inanılmaz başım ağrıdı. 30 haftalık hamileyim biliyorsunuz. Çok az kaldı. 10 haftam kaldı galiba. Yo, benim 8 haftam kaldı. Sezaryen olduğum için 38. haftada muhtemelen doğum gerçekleşecek. Bu hamilelikle birlikte, havalarla birlikte, koronanın stresiyle birlikte çokça başım ağrıyor. Şu anda da inanılmaz ağrıyor. Alparslan hala uyumuşken ben de böyle bir uzandım buraya. Şöyle bayağı yayıldım yani. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Başlangıç çok güzel oldu. <laughs> Ama bitiş birazcık böyle baş ağrılı oldu ama neyse, insanlık hali. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım DP parfüm hakkında Açıklayıcı bir paylaşım yapabilmişimdir. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Her yerden takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan, oradan, buradan, şuradan İlknur Şimşek diye her yerden bulabilirsiniz. Bir tek Twitter'da yokum. Bu kadar şimdi. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.